Bu bir reklamdır. Tıkı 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 tık. Okuldan mı dönüyorsunuz? Çok mu yorgunsunuz? Hemen karşınızda Nare Kafe ev yemekleri. İçerisinde herkes var. Çaylar çok ucuz. Çok iyi fırsat. Hatta burada fan bile var. Ondan sonra böyle büyük bir yer, oturma oyuncaklarımız var. Ondan sonra böyle peri. Hatta burada çoğunlukla doğum günü falan kutlanıyor. Gerçekten çok yorulduysanız burayı size çok şey olur. Çünkü buranın meşhur olan şeyi böyle çaydır. Çok fırsattır. Bir daha diyorum. O kadar iyidir ki. Kekleri, limonataları falan çok güzeldir yani. Hatta tuvalet bile var. Evet. Gördüğünüz gibi. Ve aç aç gelip dünyanın en tok insanı olarak geri dönebilirsiniz. Hatta size son kez burayı da göstereyim. Nare Kafe'nin çevresi. Neyse. Haydi görüşürüz.